Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir konudan konuşacağız. Kendi kişisel tecrübelerimden yola çıkarak bir takım bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Biliyorsunuz ki yaklaşık altı aydır falan bir film projemiz var. Vardı da denebilir. Ee, şu yüzden böyle söylüyorum. Senaryomuzu yazdık. Ee, senaryomuzda bir araç patlama sahnesi vardı. Düşük imkanlarımıza rağmen onu da gerçekleştirdik e, çekimler öncesinde V F X olarak. Ardından oyuncu bulma sürecimiz çok zorluydu. Uzun süre sonrasında nihayet oyuncu bulabildik. Çekim tarihlerimizi kararlaştırdık. Ekipman teminimiz zordu. İşte kamera, kameraman, ses, miksaj, ondan sonra mikrofonlar vesaire. Bunların hepsini tek tek hallettik. Uzun bir süreç içerisinde, yani yok ona git, oradan bulmaya çalış bir daha bir daha. Neyse onu da hallettik. E, ardından çekimler için izin almaya çalıştık. O en zor süreçti. Bayağı uzun sürdü. Ve çekimlere iki hafta kala biz bu izni alabildik. yüzde doksan tam her şey yolunda gidiyordu. Aramızdaki bir iletişim hatası nedeniyle izin saatleriyle bir oynamamız gerekti. Onu bile hallettik ki bu izinler bir yere gidiyor, orada imzalanıyor, oradan oraya gidiyor, öbürü imzalıyor, oraya gidiyor, bir kişi daha imzalıyor, sana geri geliyor da sen güvenli veriyorsun falan filan. Her neyse onu da hallettik. Son dakika çekimlere yedi günden az zaman var. Ee, ve oyuncularımızdan biri, kemik kadrodan biri olamayacağını belirtti. Yine bu e, iletişim yanılgıları yüzünden e, çok sistemli çalıştık. Yani kendi adıma en azından bunu söyleyebilirim rahatlıkla. E, her şeyi, her şeyi not aldık. Her şeyi takvimlere bir sürü hatırlatma ile birlikte not aldık. Defalarca konuşuldu e, bir WhatsApp grubu içerisinde. İşte çekimler şu gün falan filan bilmem ne. Şunları getirin, şunları giyin. Şöyle böyle en ufak detaya kadar hesaplanıldı tarafımca.
Gel gelelim yine böyle bir aksilik çıktı, çıkabiliyor. Evet, hayat bu, bunu ben de biliyorum. Tamam. Fakat e, toplama dönüp baktığımız zaman aynı durumun birkaç kez yaşanması bir proje içerisinde, yani her şey tamamken ufacık bir aksilik yüzünden bütün o tamam olan şeyleri tekrar revize etmemiz gerekmesi açıkçası çok yordu ve ben yine kendi adıma söylüyorum, pes ettim. E, bu pes etmek normalde bu kadar kötü bir şey değil benim için. Fakat dediğim gibi bu kadar yüzde doksan dokuzunu işin halletmişken sürekli bir şey çıkması, atıyorum yüzde yirmisini yapmış olsaydık ve başaramasaydık daha az e, yıpratıcı olurdu bu. İnsan çok çok ciddiye alınca, hani sonuçta profesyonel bir şey, en azından bizim ilerideki profesyonel hayatımıza yönelik bir e, durum bu. Dolayısıyla ciddiye almak zorundayız. İnsan çok ciddiye alınca da tabii ki hani kaç gece uykusuz kaldım. Neler neler oldu. Bunu anlatamam burada, sayamam gerçekten. İşte gittik, e, uluslararası müzisyenlerle konuştuk, e, çeşitli okeyler aldık oralardan, çeşitli izinler, Kültür Bakanlığı'yla doğrudan irtibat halindeydik vesaire vesaire. Ama buna rağmen gün sonunda yenilmiş olmak insanı, insanı çok üzüyor. Bakın, anlayabilirsiniz yani ne kadar <laughs> yıpranmış olduğumu. Şu anda yapmamız gereken tarihe dediğim gibi bir haftadan az zaman kaldı ve çeşitli çeşitli sorunlarla boğuşuyoruz. Yapamazsak ileri at, geri at. Tamam atarız, belki bir şekilde becerebiliriz ama yine başka bir sorun çıkmayacağı kesin değil. Ve mental olarak hani bittiğiniz zaman zaten yapabilecek olsanız bile artık o kadar iyi yapamayacaksınız ya, yani bunu biliyorsunuz ya, o da her şeyi biraz tuz biber oluyor. Yani bir kere size vereceğim öğüt burada şu. Bir, Çalışma arkadaşlarınızı çok iyi seçin. Bu benim projeme şey bir şey değil yani birini falan kastetmiyorum. Bu en önemli şey. İki, varsayalım ki belirli bir kişiler havuzundan seçim yapabiliyorsunuz. Yani elinizde fazla bir seçenek yok. O zaman da bir mükemmeliyetçilik yapıp e, tırnak içinde insanların hmm, deneyimlerine güvenemediğinizden ötürü bütün yükü üstlenmeyin. Bu ilk başlarda bazı insanlara, benim gibi insanlara tatlı geliyor. Hani o hırsla, o hevesle bayağı yürüyorsunuz fakat günden güne aslında bitiyorsunuz da bunu bunu çok geç fark ediyorsunuz. Bu aklınızda bulunsun. Üçüncüsü, şeye düşmeyin. Hani çok emek verdik, devam edelim. Her zaman o kadar sağlıklı bir fikir değil. Zira bu sefer sırf hani elinizde bir motivation yokken devam etmek projeyi daha da kötü bir hale getiriyor. Kötü bir projedense iptal olmuş bir proje daha iyidir diye düşünüyorum. Bunlar benim öznel fikirlerim. Yani e, beni aksine ikna edebilirseniz ne ala. Öte yandan çok titiz olun, aşırı titiz olun, her ihtimali hesap edin, devamlı, devamlı çok çalışın ve asla biri size çok fazla çalışıyorsun, sen çok aşırı düşünüyorsun, biraz sakin ol falan dediğinde kulak asmayın. Bunu çok kesin söylüyorum bakın. Kulak asmayın. Çünkü bakın aynı süreci yaşadık. Aynı süreci yaşadık. Yani artık paranoyak gibi gece gündüz sahneler dönüyor kafada. Gece gündüz bir işte ekipman telaşı var. Onu al, onu şey yap. Şu oyuncunun boş günü şu gün, işte onu oraya sığdırsak, şunu sabahtan gelsek de ertesi gün ikinci sahneyi çeksek. Bunlar kafada dönüyor. Bunların kafada dönmesi lazım. Lazım. Bu kadar döndü. Buna rağmen bugün bu durumdayız. Dönmeseydi çoktan patlamıştık. Bu biraz da önceki söylediğim maddeyle alakalı.
Bu iş normalde topluca yapılacak bir iş. beş kişi, on kişi, en az konuşuyorum. Bir öğrenci projesi için konuşuyorum. Oyuncular hariç, bakın. Oyuncular hariç. Yani biri ışığa bakmalı, biri sese bakmalı, biri bilmem neye bakmalı, ekipmana bakmalı, kurguya biri bakmalı. Ben hem ekipmanı ayarlamaya çalışıp, hem tarihleri şey yapıp, hem senaryoyu yazıp, hem burada patlamayı yapıp, hem müzik sağlayıcılarla konuşup, hem de oyuncuları sağlamaya çalışırken kendimi bitirdim. Bunu biraz da bir takım diğer çalışma arkadaşlarımızın zorluk yaşamaması için çeşitli başka konularda onları rahatlatmak amacıyla yaptım. Fakat olmadı. Ve size dedim ya beş kişi, on kişi, bunu öyle bulamıyorsunuz. Size herkes bizim bölümlerimize geldiğiniz zaman diyor ki beni de oynatır mısın? Ama bir oyuncuya ihtiyacınız olduğunda kimseyi bulamıyorsunuz. Bütün o okuldaki, sağınızdaki, solunuzdaki oyunculuğa çok özenen, ay şu bilmem ne de ne biçim falan filan. Yalan. Bir tanesi gelmiyor. Bir tane. Yapayalnız kalıyorsunuz. Günün sonunda, günün sonunda bak kendinizi benim yerime koyun. Gece üç, dört, beş. Yani yapabileceğiniz bir şey yok. Belirsizce bir şeyi beklemek zorundasınız. Bir şey olursa şayet her şeyi ona göre tekrar dinamize edeceksiniz. İnsanlara bir şeyler yazıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Haber gelmiyor. Kimse sizin gibi takmıyor çünkü. Çünkü herkes diyor ki abi bu bu bir film, bu bir, bir şey. Yani sanki sen, ben keyfimden, keyfimden şey yapıyorum sanki. Anlatabiliyor muyum? Hani hobi değil lan bu, hobi değil bu. Hobi değil. Film bir eğlence sektörü aracıdır ama bu onu bir hobi kılmıyor. Anlıyor musunuz? Yani böyle sanki ben memnunmuşum bu yükten ve sürekli birilerine bir şeyler şey yapıyormuşum gibi. Ben yatıyormuşum gibi sanki evde. Böyle bir algı var. Çok saçma. Çok saçma. Neden? Neden? Çünkü ben sırf bu projeye kendimi kanalize etmek için Vize ödevlerini ki bakın ağırdır yani vizeler. Hepsini erkenden verildiği vakitlerde yaptım, gerçekleştirdim, bitirdim. Sırf kafamı sadece buna kanalize etmek için. Ha, dışarıdan ne oldu? Alptuğ yatıyor. Alptuğ yatıyorsa Alptuğ üzerine düşeni yaptığı için yatıyor. Ki sizin yatıyor dediğiniz bile yatmak değil asla da neyse. O kadar da çok girmeyeceğim. Velhasıl kelam. Şimdi şey desem ne komik olur değil mi? Ki kendinizi yıpratmayın falan. Sadece hayatınız boyunca yaptığınız en ufak şeye bile çok özen gösterin. Yani en ufak şey derken hani bunu alıp buradan buraya koymak gibi değil. Mesleğiniz konusunda vesaire. Çünkü şimdi ortada şöyle bir durum var. Mesela tamam biz öğrenciyiz bilmem ne. Bu sefer de işin ucunda not var. Yani bir şekilde alırsın notu, bir şey yaparsın, onun farklısı bir şey yaparsın bilmem ne. Her şey yumuşatılabilir. Ee, biri benden bir şey ister, bir müddet ister. Ben onun yerine işte kendimi işin içine atıp işi çözerim bir şekilde. İlla Allah ederim ama çözerim. Ya da bir, bir yol bulunur işte kısacası. Fakat reel sektöre girdiğinizde bu böyle olmayacak. Yani ne bekliyorsunuz ki? Ne bekliyorsunuz? Atıyorum. Birisi koy verdi. Oluyor, yaşanıyor bunlar. Başımıza geldi. Abi bana ne amına koyayım dedi. Pardon küfür için. Ama gerçeklik bu. Yani umurumda değil hiçbir şey artık, tamam of benim işte aklım nerede, ben neyle uğraşıyorum? Ben neyle uğraşıyorum? Ben neyle uğraşıyorum? Ben gerçekten keyfimden mi bu kadar bu kadar didinip kendimi strese sokuyorum ki o kadar dolmuşum ki artık burada bir şeyler deme ihtiyacı hissetmişim bakın. Memnun muyum ben? Ben bunu, bunu yaşamaktan memnun muyum? Sadece orada bir benim filmim olacak şeysiyle mi yürüyorum? Ulan bu kadar zahmete ben niye katlanayım? Alemin salağı ben miyim? Niye katlanayım bu kadar? Ha bir de şu vardır. Lafa gelince film sizin filminiz olur abi. Gelir size derler ki abi senin filmin ama. Yani sen biz sadece yanında şey bilmem ne.
Projenizi benimsemeyen, en ufak benimsemeyen hiçbir insanla mümkünse çalışmayın. Bir an bile. Bir an. Siz uğraşırsınız, siz dersiniz ki sen ne düşünüyorsun bak nasıl yapalım? Şöyle yapalım, böyle yapalım. Nasıl istersin? Bak sen fikrini söyle, ona göre değiştirelim. Fikrin nedir senin? Senin bir önerin var mı? Bilmem ne. Sürekli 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 sorarsınız. Karşıdan bir şey gelmez. E siz haklı olarak bir inisiyatif kullanırsınız. Çünkü bir şey yapılması lazım belli bir süre içerisinde. Sonra da derler ki abi o senin fikrin. Senden çıktı. Biz neyiz ki? Biz kimiz ki? Yani bunlara hazırlıklı olun arkadaşlar. Çok, çok fazla yıpranacaksınız. Çok fazla farklı insan gelecek. Ve bir kere şu vardır. Atıyorum mesela bir oyuncular üzerinden gidelim. Adam oyuncu. Bu filmi asıl yapması gereken sensin. Filmden sorumlu olan kişi sensin. O adam oyuncu. Gelecek, oynayacak. Değil mi? Basit. Oynamak ve gitmek. Bu kadar basit. Oyuncularda da şöyle bir şey oluyor. Nasılsa bunun zorunda olan karakter sensin ya. Hani bu olmazsa başına bir şey gelecek olan adam sensin. O yüzden atıyorum oyuncunun bir, bir şeyi çıktı ya. Hele ki şey bir oyuncu değilse, profesyonel bir oyuncu değilse ki öğrencisi nerede buluyorsun o profesyoneli? Hemen kendini bir önceliyor. Benim şuyum var. İşte şu saatte benim şeyim. Onu kaydıralım. Tamam, kaydıralım. Başka biri geliyor. Benim şuyum var. O da o gün değil, bugün. Ama şunu hesaba katamıyorlar. Çünkü siz bütün süreçle ilgilendiğiniz için tepeden her şeyi görüyorsunuz. Öbür adam diyor ki görmediği için ya altı üstü diyor şunu şey yapacaksın. Tamam, altı üstü onu şey yapacağım gerçekten. Bu kolay. Fakat onu şey yapmakla bitmiyor ki. Sen bunu bilmiyorsun. Onu şey yapınca öbürünü de oradan alıp şuraya koyacağım. Şuradakini de oradan alıp bilmem nereye şey yapacağım. Ve onu yapmak için öbürünün bir daha iznini alıp diğerinin bir daha bir şeysini ertesi güne atacağım. Bunu nasıl yapacağım? Neticede çünkü bir teslim tarihi denen bir şey var. Nasıl yapacağım? E beni anlıyor musunuz? Bak on sekiz dakikadır konuşuyormuşum. Bana iki dakika gibi geliyor. Lütfen, lütfen anlıyor olun. Bu söylediklerim bir, bir şey olsun.
Kulağınıza küpe olsun diyeyim artık yani. Konuşamıyorum ki kelimeleri unuttum. Sözün özü, işinize önem verin arkadaşlar. İşinize önem verin. Kendinizi ezdirmeyin. Ekstradan kahramanlığa kalkmayın. Herkesin eşit miktarda iş almasını sağlayın. Almayanların kulağını çekmeyi eşinizde, dostunuzda olsa bilin. Ve her ihtimalde sadece kendinizi kurtarmak için bir B planınız olsun. Bu bir sinsilik değil, bu kötü bir şey değil. Siz elinizden geleni yaptıysanız şayet diğerleri için. Fakat yine de zor duruma düştüyseniz kendinizi işin içerisinden çıkarmayı bilin. En önemlisi bu. Bu konuda bir zorluk yaşarsanız, benzeri bir süreçler yaşarsanız bana gelebilirsiniz. Birlikte dertleşebiliriz. Ben her şekilde buradayım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.